Beyler bağlayın lan onu. Bağlayın lan onu. Bağlayın lan onu. Aynen.
Gel getir getir getir.
Getir lan. Bağlayın lan onu. Yavşak Yunus, yavşak Yunus. Ne olmuş lan sana? Sen paylanço...
Getir.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün dışarı çıkacağız ve paylaço Yunus'a bir tuzak kurma gibi bir şey yapacağız. Yani daha doğrusu paylaço Yunus'a ihanet edeceğiz. Niye diye sorarsanız, çünkü moruk geçen videolarda ben onun paylaço Yunus olduğuna inanmadım bir. İkincisi farklı farklı davrandı bize. Eskiden böyle davranmıyordu. Yani kötü davranmaya başladı bize arkadaşlar. Bizimle konuşmuyor falan. Ben çok şaşırdım. Yani sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız hani sizce Yunus neden böyle yapıyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim gençler. Birazdan dışarı çıkacağım. Hatırlıyor musunuz? Kekolar vardı. Bizi geçen videoda sıkıştıran kekolar vardı. O videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi onlarla konuştum ben. Şimdi onların yanına gideceğim. Onlarla beraber paylaço Yunus'a ihanet edeceğiz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like ve yorum atarsanız cidden çok sevinirim arkadaşlar. Dışarı çıktığımda videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar çıktım dışarıya şu anda. Tekrardan. Sel Aha buradalar buradalar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Vallahi takılıyor sen abi.
Ne yapayım? Geldim buraya. Sizle bir anlaşma yapmak istiyorum ya.
Ne anlaşması?
Geçen gün bir paylaço Yunus vardı, hatırlıyor musunuz? Kaçırmıştınız moruk.
Aynen.
Kral, onu bugün biz kaçıralım mı beraber? Onu beraber kaçıralım mı kral?
Vallahi bize uyar da sen geçen gün onu bizden istiyordun. Şimdi neden beraber kaçırmak istiyorsun?
Ne bileyim kardeşim, geçen gün böyle değişik değişik davrandı, benim de hoşuma gitmedi açıkçası, biliyor musun? Gelin mezarlığa gidelim. Onu da bulalım, çağırayım ben onu. Arayayım telefonla.
Tamam.
Mezarlığa gidelim, beraber onu bağlayalım. Var mısınız?
Ben varım vallahi.
Sen var mısın?
Bana uyar.
Sen niye hiç konuşmuyorsun kardeşim?
Vallahi bilmiyorum.
Paylaço Yunus'u arıyorum ben şimdi.
Ne diyeyim oğlum ama?
Gelsin. En son nerede gördünüz siz onu? Buralarda gördünüz mü hiç?
Vallahi biz onu sen onu vallahi buralarda hiç görmedik ya.
A- anladım kral. Ben bir arayayım o zaman onu. Dur.
Ara sen, biz buradayız, bekliyoruz seni.
Tamam. Heh. Yunus. Geçen gelmiştin ya. Aynen oradayız kardeşim. Gelsene ya. İki dakika sohbet muhabbet edelim. Özlendim biliyor musun? Tamam tamam. Kaç dakika gelirsin? Tamam bekliyoruz bekliyoruz. Hadi bay bay. Sesi mesi hala değişik bu çocuğun, ben anlamadım. Oğlum videonun altına yazmışlar ki o paylaço Hamza yazmışlar arkadaşlar. Ben anlamadım. Yani onun içindeki paylaço Hamza olabilir belki. Hiçbir fikrim yok. Kardeşim geçen gün niye Ramazan'ın flörünü falan aldınız siz ya?
Ya o çocuğu benim hiç gözüm tutmadı. Bak neden biz senden istemedik de ondan istedik?
Anlamadım ki vallahi.
İşte çocuk birazcık böyle tutuldu bize falan, biz de hoşuma gitmiyor yani benim öyle şeyler, biliyor musun?
Hoşuna gitmedi yani.
Ondan sonra işte ben de dedim ver. Vermezsen biz de çocuğu vermeyiz.
Anladım.
İcabına yattım. Normalde bir şey istemeden de verebilirdik yani de.
Neyse tamam artık geçti bitti yani.
Gözümüz tutmadı.
Yunus'u gördün mü, paylaço Yunus hiç buralarda?
Yok.
Sana bir zarar vermedi değil mi?
Yok, görsem kaçarım zaten.
Tamam tamam, hadi görüşürüz Yunus. Bu videoya ne yapsınlar?
Video.
Like atsınlar.
Minecraft'ın değil.
Ne yapsınlar?
Telefon.
De ki bu videoya like atsınlar.
Kayakasında.
Tamam olur. Gelin mezarlığa gidelim. Mezarlığa çağırdım zaten, oraya gelecek.
Aynen gidelim bakalım.
Arkadaşlar mezarlığa doğru ilerliyoruz şu anda. Sıkıntı yok. Ramazan yok diye bana sıkıntı yapmıyorlar şu anda. Yani yapmazsınız değil mi bana sıkıntı moruk?
Sıkıntı yok, yok ya. ya.
İyi tamam.
O çocuğa bir ayar olduk sadece o kadar, o yüzden.
Anladım. Bir bakalım, gidelim bir mezarlığa, bakalım neler olacak. Paylaço Yunus'a bugün ihanet etme zamanı arkadaşlar. Geldik şu anda mezarlıktayız gördüğünüz üzere gençler. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Birazdan gelecek o Yunus denen yavşak. Bekliyoruz arkadaşlar. Kaç dakikaya gelir oğlum? Bu sabahtan beri bekliyoruz ya.
Aa geliyor ya.
Geliyor mu lan?
Gel gel.
Aha. Aha aha. Geliyor lan. Hoş geldin kardeşim. Ne haber?
İyi.
On numara. Arkadaşlar ne yapalım? Bu, ne yapalım yani, ben bilmiyorum. Yunus kardeşim, sen de bugün bir şey konuşmamız lazım. Açıkçası ben seni o yüzden çağırdım bugün yani. Senin boyun posun böyle artmış.
Yani baya baya böyle genişlemişsin kardeşim.
Aynen aynen, baksana. Sıkıntı yok değil mi? Çocukları da çağırdık ama böyle. Tamam o zaman.
Bu olur ya. Bunu var ya.
Aynen. Beyler bağlayın lan onu. Bağlayın lan onu. Bağlayın lan onu. Aynen.
Gel getir getir getir.
Getir lan. Bağlayın lan onu. Yavşak Yunus, yavşak Yunus. Ne olmuş lan sana? Sen paylaço Hamza mısın lan sen?
Getir. Otur lan buraya. Kollarını ver arkaya.
Bağlayın lan onu.
Çabuk ver lan ipi, kaçmasın kaşar.
Allah Allah ya.
Tut şuradan.
Ne lan bu çektiğimiz? Ne lan bu çektiğimiz? Şuna bak. Arkadaşlar ben sinir oldum paylaço Yunus'a, o yüzden böyle şeyler yapıyorum. Yoksa yapmam. Baksanıza.
Bekle.
Bağlı onu aynen.
Hadi oğlum ver şu ipi ya.
Aha. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Bekle kardeşim.
Çavdar Ekmeği ailesi bu videoda bir like atarsa çok sevinirim. Aynen. Ne oldu lan? Ne oldu?
Vallahi bunun işi bitti, bu daha buradan çıkamaz.
Hareket de edemiyor değil mi daha?
Vallahi.
Ulan Yunus, bugünlerinde mi görecektik senin lan?
Kardeş çekeceksin ha.
Gariban gariban, yapacak bir şey yok. Yani böyle takılıyorsun ne diyorsun? Benim moralimi bozdun geçen gün. Kusura bakma, ben de sana böyle yapmak zorunda kaldım. Aynen öyle. Polisi molisi arayalım gelsin, kaçamaz zaten. <laughs> Şuna baksana moruk.
Aynen. Haha.
<laughs> Aynen, sokağa çıkma yasağında bunun yaşı da tutmuyor.
Yaşı da tutmuyor, bitti bu.
Kaç yaşındasın lan sen? En fazla on dört on üç falan yani bence.
Aynen.
Oğlum sen kaç gündür neredesin lan? Ha? Söylesene bana. O gün seni yakaladık zaten. O evin önünde falandın, anladın mı? O ev kimin lan? Söyle lan. Kimsiniz oğlum siz lan? Anlatsan oğlum. Paylaço Tayfun seni gördün mü hiç bu aralar? Seni görmesin, sıkıntı yani. Arkadaşlar bu cevap vermiyor, kafayı yiyeceğim. Kur'an çarpsın kafayı yiyeceğim ya. Ne oldu, kaçamıyorsun şimdi. İyi yaptık değil mi?
Aynen.
Aynen.
Ha? Vurayım mı lan kafana? Ha? Küçük çocuk şimdi, küçük çocuk şimdi bir şey de yapmak istemiyorum biliyor musun?
Bence bunu kırbaçlayalım ya.
Öyle mi diyorsun? Normalde ben şey yapacaktım, bağlatmayacaktım. Bir tane boş mezar var şu ileride, oraya gömecektik sizinle beraber bu çocuğu.
Aa harbi ha.
Aynen, ben sinirlendim mi tam sinirlenirim arkadaşlar. Ya bu da böyle bir anımız olsun kardeşim, eski günlere geri döndük. Ne yapıyorsun lan? Lan kıpırdıyor oğlum, kıpırdıyor lan.
Oğlum kıpırdıyor lan.
Aa polis geliyor, aa polis geliyor. Oğlum korkma lan, korkma, tamam sakin ol. <laughs> Manyak herif.
Aa Furkan geliyor.
Lan! Lan! Lan!
Abi.
Ne oldu kardeşim? Ne oldu sana ya? Ne oldu sana?
Palyaço Tayfun beni.
Ne oldu sana ya? Bak bana bak. Bana bak. Oha!
Paylaço Tayfun yaptı abi.
Ne oldu lan?
Oğlum ne oldu yüzüne senin? Yüzüne bakayım senin bir Furkan. Oha!
Fena yapmış ha.
Oğlum.
Bunu var ya haşet etmiş haşat.
Oğlum dikkat edin ha.
Abi paylaço Tayfun saldırdı, dikkat et şimdi.
Paylaço Tayfun saldırdı ha. Paylaço Tayfun niye böyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum abi.
Sana niye böyle bir şey yaptı oğlum?
Bilmiyorum abi ya, bir anda saldırdı. Ne oldu anlamadım ya.
Allah Allah.
Oğlum gel elini yüzünü yıkayak lan.
Geçen gün beraber takılıyorduk onunla, şimdi gelmiş sana kelime yaptı ha. Yunus'a, Yunus'u kaçırdık diye falan mı? Yunus'u kaçırdığımızı söyledin mi sen Furkan?
Yok abi ya, öyle bir kelime geçirmedim de anladı herhalde, anladı herhalde, mevzuyu çaktı.
Söylemedin değil mi? Allah Allah. Gelmesin şimdi buraya moruk.
Bilmiyorum abi vallahi, vurdu, ben de kaçtım direkt. Peşime takılmış olabilir, bakalım da bir yukarı. Abi birileri geliyor.
Olacak iş değil, olacak iş değil ya.
Birileri geliyor abi.
Gelsin kardeşim. Nerede saldırdı kardeşim? Nerede saldırdı?
Abi yukarıda ya, meydan tarafında.
Allah Allah.
Baksana elime elime. Evde gelirken şunları taktım kaçarak.
Yazık günah ya. Korkuyor musunuz?
Korkuyoruz yani.
Değil mi?
Vallahi ben korktum ya.
Abi şu şuraya baksana ya. Çok kötü oldum ya.
Oğlum gel elini yüzünü yıkayak lan.
Gel.
Vallahi gel yıkayalım.
Arkadaşlar. Oğlum lan Yunus orada bırakıyoruz, kaçmasın. Yunus orada bırakıyoruz, kaçmasın. Kaçamaz mı? İyi tamam.
Oh be.
Rahatladın mı kardeşim?
Rahatladım abi.
Tamam gel. Kanaman yok değil mi Furkan?
Yok abi yok. Derman varsa iyi olur ya aslında.
Hadi gelin gidelim. Oğlum Yunus'a bakalım lan neredeymiş. Onunu satayım. Ne, nerede lan bu?
Nerede lan bu?
Nerede lan bu?
Oğlum bu ipi nasıl çözmüş lan?
Oğlum nerede? İpi nasıl çöz? Oğlum sen bağlamadın mı bunu lan?
Ben çok sıkı bağladım.
Sen bağlamadın mı?
Ben ben bağlayamadım. O kendisi bağladı.
Oğlum ben bunu iki yerinden bağladım.
Abi bu da saldırmasın bana bak.
Ne?
Bu da saldırmasın bana.
Sakin ol kardeşim, sakin ol, sıkıntı yok.
Ben bunu iki yerinden bağladım lan. Bu nasıl çözmüş bunu?
Ben bir etrafa bakayım abi.
Etrafa mı bakacaksın? Aynen
Ay abi ya.
Hadi dağılalım.
bak etrafa, onu yakalayın, onu yakalayın moruk.
Dağılalım.
Onu yakalayın. Neredesiniz lan? Neredesin lan sen? Ulan Yunus neredesin yine, başımıza bela oldun. Orada mı? Orada mı? Orada mı? Aha! Lan! Lan lan lan!
Abi abi.
Lan! Nerede? Lan kaçıyor! Lan tutun, kaçıyor lan!
Nerede nerede? Lan bulamıyorum ki.
İyi misin kardeşim?
Suratıma vurdu abi.
Yemin etsene ya.
Vallahi.
Ne oldu lan?
Adam bildiğin vurup yok oldu ya.
Oğlum çocuk
Suratıma vurdu.
Oğlum ışınlandı mı lan bu?
suratına mı vurdu?
Nereye gitti?
Oğlum çocuğun suratına vurmuş ya.
Abi bunlar bana düşman herhalde ya.
Arkadaşlar çocuğun suratına vurmuş ya. Ayıp günah ya. Yakalayın lan onu. Onu bugün öldüreceğiz lan.
Oğlum ışınlanmış lan işte.
Onu bugün öldüreceğiz lan. Bakalım şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Bekle ben şuraya bakacağım.
Yok buralarda.
Yok mu orada kral? Onu mezara gömeceğim, mezara.
Oğlum acaba ormana mı gitti lan?
Abi boş verin ya.
Buradan aşağıya kestirme var. Büyük ihtimal aşağı kaçıp gitti moruk. Büyük ihtimal.
Büyük bir ihtimal. Onu vallahi bulalım.
Abi suratım var ya öyle bir acıyor ki. Elime de vurdu, tekme attı elime ya.
Ciddi misin? Suratı çok kötü acıyormuş arkadaşlar.
Vurup kaçtı mı?
Oğlum tekme attı elime ya. Şişik elime.
Oğlum size bir şey söyleyeyim mi? Sizi Tayfun'a şikayet etmesin bak. Bence. Yani inşallah etmez.
Onu yakaladığım yerde öldürürüm abi.
Tayfun'u mu? Lan Yunus'a bir şey yapamadın. Tayfun'a nasıl yapacaksın kardeşim? Tayfun seni yer yer. <laughs> Bir videonun daha sonuna gelelim o zaman. Ne yapalım yani, anladın mı? Yapacak bir şey yok. Kapatıyorum videoyu kardeşim.
Vallahi bence de kapat bitsin artık. Zaten kaçtı şerefsiz.
Aynen öyle.
Suratım zaten acıyor abi.
Suratın hala acıyor mu kardeşim?
Acıyor.
Ayıp günah, ayıp günah, Kur'an çarpsın ya. Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Mehmet, var mı söylemek istediğin bir şey kardeşim?
Yok abi.
Vallahi.
Yok.
Tamam.
Like atsınlar.
Like atın, yorum atın. Hepinizi çok seviyorum Çavdar Ekmeği ailesi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.